Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Periyodik tablo yeni nesil soru çözümü ikinci video arkadaşlar. Devam edelim soru çözümüne. Karşımızda yine bir periyodik tablo sorusu var. Elementler verilmiş periyodik tabloda. Gördüğünüz gibi normalde periyodik tablonun tamamını çizmişti. Ben sadece buradan kestim. Yani bildiğimiz gibi 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A bir problem yok. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Siz bu soruları gördüğünüzde ilk önce ne yapacaksınız? Grupları yazacaksınız. Hemen 1A, şuraya 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A. Hemen buraya da periyotları yazalım. Birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü. Sakın ha buradan birinci periyot, ikinci periyot diye yazmayın. Kenarlardan yazıyorsunuz. Şu kenardan da yazalım gördüğünüz gibi. Evet. Normalde 7 tane periyodumuz var. 8 tane A grubumuz var. 10 tane de B grubumuz var. Metaller genellikle periyodik tablonun sol tarafında bulunur. Alt tarafta bulunur. A metaller de genellikle sağ tarafta bulunur. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Tek tek biz bir kere elementleri ne yapalım? Değerlendirelim. L'nin hidrojen olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hidrojen bir A metaldir. Bir A grubundadır ama A metaldir. Buna dikkat edelim. Bu arkadaş yıldızlıydı. K kimdir arkadaşlar? İsterseniz sayabilirsiniz. Numaralandırırsak bakın 1, 2, 3. K'nin 3 numara olduğunu görürsünüz. Açarsınız 3 numarayı 2, 1 diye. Kendisi 1A'da ikinci periyot olan bir metal arkadaşlar. Bunun hepsi metal. Burası metal. Bura bozuyordu. Onun hidrojen olduğunu, ametal olduğunu belirttik. Şu N ve P'ye dikkat arkadaşlar. N'nin bor olduğunu, 3A'nın en üstündeki bor yıldızlı arkadaşlar. Bu arkadaşımız da yıldızlı. Bu da silisyum arkadaşlar. Şu çapraz şekilde 3A'nın en üstündekinin bor olduğunu, şunun bor olduğunu, şunun da silisyum olduğunu bilmemiz gerekiyor. Gelelim M'ye. Şurada helyumun yeri boş görüyorsunuz. Helyum ayrıca bir özelliği vardı. Burası 8A'ydı. Hepsinin sonu 8'di ama bunun sonu 8 değildi. Şu an bununla ilgili bir şey sormuyor ama ben belirtmek istiyorum. M'nin neon olduğunu biliyoruz. Neon 10 numaradır. 2, 8 arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci periyot 8A grubunda olan bir elementimiz. M elementi soy gaz sınıfındadır diyor. Doğru arkadaşlar, M soy gaz sınıfındadır. N elementi ileri teknolojiye malzemelerinde kullanılır. N elementi diyor. N kim arkadaşlar? Bor. Borla ilgili Uçak sanayisinde kullanıldığını, yakıt olarak roketlerde kullandığını borun biliyoruz. İleri teknoloji dediği şey o arkadaşlar. Bu ifademiz de doğru. N ve P ile ilgili diyor. İkisi aynı sınıfta yer alır diyor. N ve P. N ve P'nin ikisinin de yarı metal olduğunu söylemiştik. Grupları aynı değil. Periyotları aynı değil. Zaten bunu belirtmiyor. Ne diyor? Sınıfları diyor. Aynı sınıftadır diyor. Evet, ikisi de aynı sınıftadır arkadaşlar. Çünkü ikisi de yarı metal. Buna dikkat edelim. Bunu yanıltabilir sizi. İşte hocam aynı sınıf grup mu diyor. Hayır, aynı sınıf derken elementlerin sınıflandırılması. Metal, ametal, yarı metal, onu kastediyor. İkisi de yarı metal. Bunu biliyoruz. İlk 18 elementle ilgili kim metal, kim yarı metal, kim ametal, kim soy gaz hepsini tek tek belirtmiştik arkadaşlar. Bilmeyeniniz varsa geriye dönük periyodik tablo videolarını, konu anlatım videolarından izleyebilir arkadaşlar. Devam edelim isterseniz. Evet, sırada yine bir sorumuz var. Bu şekilde yine bir periyodik tablo kesit verilmiş. Bu arada yandaki tablonun en sağındaki sütunun 8A olduğunu söylüyor. Bunu söylüyorsa o zaman hemen buraya 8A yazıyorum. En sağdaki diyor arkadaşlar. Buraya da 7A yazıyorum. Buraya da 6A yazıyorum. Burada yıldızlamam gereken bir element var. K elementi. Dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü o arkadaşımız helyum. Çünkü onun sonu 8 değil, onun sonu 2. Buna dikkat edelim. Burada ifadelerden hangisinin doğru olduğunu soruyor. Hemen bakalım. K, L, M elementlerinin şu üçünden bahsediyor. Son yörüngelerindeki eşit sayıda elektron bulunur. Az önce söyledim. K'nin 2 tane, sonu L'nin sonu 8, M'nin sonu 8. Gördüğünüz gibi son elektron sondaki yörüngede elektron sayısının eşit olmadığını görebiliyorum arkadaşlar. Buna yanlış diyeceğim. Şimdi burada düşürüyor arkadaşlar. İkisi de işte K, L, M hepsi 8A'da olduğu için hepsinin sonu 8'dir deyip artı koyabilirler. Burada dikkat. Helyumu bilirsen soruyu yanlış yapma ihtimalin yok arkadaşlar. N ve L ile ilgili soru sormuş. N ve L'nin gördüğünüz gibi aynı periyotta olduğunu görüyoruz. Bize ne sormuş? Diyor ki N ve L elektron bulunduran katmanları eşittir. Evet, periyot, katman, yörünge. Evet arkadaşlar, ikisi de bir ikinci periyotta bulunuyor. Yani katmanları aynı. N ve R elementlerinin kimyasal özellikleri benzerdir diyor. N ve R ikisi de 7A'dadır. 7A'da aynı grupta olanların kimyasal özellikleri aynı olan demek aynı grupta olan. Bunu kim bozuyor? Bir örnek vereyim mesela. 1A'da mesela 1A grubunu vermiş olsaydı, mesela buraya K, buraya L deseydi, K ve L'nin kimyasal özellikleri benzerdir deseydi yanlış derdiniz. Çünkü K'nin hidrojen olduğunu, L'nin de bir metal olduğunu, bu ametal, bu da metal. Evet, aynı grupta olan her elementler kimyasal özellikleri her zaman benzer değildir. Burada dikkat etmemiz gereken şu, sınıfına bakacaksınız. Kendisi ametal mi? Evet. Ametal mi? Evet. O zaman kimyasal özellikleri benzerdir. Bu doğru. Arkadaşlar bu da doğru. Bunun da yanlış olduğunu söyledik. Cevabımız 2 ve 3 olacak. Dikkat edelim. Yani kimyasal özellikleri benzer dediğinde aynı grupta olup olmadığına bakıyorsunuz. Aynı zamanda aynı sınıfta mı? Yani ikisi de metal mi ya da ikisi de ametal mi? Bu da dikkat etmemiz gereken bir nokta arkadaşlar. Yani aynı grupta olması yetmiyor kimyasal özelliğinin benzer olması için. Evet arkadaşlar, diğer bir sorumuza geldik. Fen bilimleri dersinde elementini bul, elementimi bul oyunu. Bu oyunla elementlerin özellikleri veriliyor. Bu özellikler söylendikten sonra öğrenciden o elementin hangi element olduğunu seçmesini, bulmasını isteyen bir oyun. Öğretmenle birlikte oynuyor öğrenciler. Bakalım ne sormuş? Ali seçtiği elementin özelliklerini aşağıdaki gibi tanımlamıştır. Arkadaşlar Ali ne yapmış? Bir elementle ilgili özellik söylemiş. Buna göre bu elementi bulun, seçin tablodan demiş. Bakalım nasıl bulacağız. Bakın arkadaşlar, Ali'nin seçtiği elementle ilgili özellikleri söylüyorum. Y ile aynı periyottaymış. Bakın Y ile aynı periyotta. Y'nin periyodunu görüyorsunuz. 1, 2, 3. 3. periyotta. Şöyle yazalım. 1. periyot, 2. periyot, 3. periyot. O zaman kimler olabilir? Gördüğünüz gibi Y ile aynı periyotta olan Z ve U var. Geriye Z ve U kaldı arkadaşlar. Yani cevabımız bunlardan biri. Oda koşullarında katıymış arkadaşlar. İkisinin de katı olabileceğini düşünebiliyoruz. Şimdi burada bunu diyelim bilmiyorsunuz. Tek tek buradan bulup işte bunun 6A'da işte 3. periyot 2, 8, 6 kim arkadaşlar? 2, 8, 6 kim? 16 numara olan kükürt. Bu 16 kükürt. Bu da 13 numara alüminyum. Diyelim bilmiyorsunuz. O zaman sayın arkadaşlar. Buradan sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 numara kimdi? Alüminyum. O zaman Z kimdir? 13 numara olan alüminyum. 13, 14, 15, 16. U'nun kim olduğunu görüyorum. 16 numara olan kükürt. Kükürtün katı, alüminyum da katı olduğunu biliyorum. İkisini de biliyorum. Kükürt ametal arkadaşlar.
Alüminyum da metal. Şimdi katı halde diyor, ikisi de hala aynı özelliği sağlıyor. Devam edelim. İşlenip tel ve levha haline getirilemez diyor. Yani tel ve levha haline gelmeyen bir element istiyor. Şimdi alüminyumun metal olduğunu biliyorum. Alüminyum tel ve levha haline gelebiliyor, işlenebiliyor. O zaman bunu istemiyor arkadaşlar. Yani alüminyumu istemiyor. O zaman tel ve levha haline gelmeyen, işlenemeyen kimdir? Ametaldir. O zaman cevabımız kükürt, yani U arkadaşlar. Burada bu şekilde ne yaptık? Soruyu değerlendirdik arkadaşlar. Hemen bu konu üzerine iki tane fiziksel ve kimyasal değişim sorumuz var. Onları da eklemek istiyorum. Videomuz biraz daha uzun olsun diye. Hemen isterseniz o iki soruyu da buraya ekleyelim. Evet arkadaşlar, iki tane de fiziksel değişim, kimyasal değişim sorumuz var. Fiziksel değişimin maddenin dış görünüşünde meydana gelen değişiklik olduğunu belirtmiştik. Kimyasal değişim de maddenin iç yapısının, kimliğinin değişmesi, aynı zamanda dış görünüşün de etkilendiğini söylemiştik. Yani birinde iç yapı, birinde dış yapı. Modifikasyon ve mutasyona benzetebiliriz. Fiziksel değişim modifikasyona benziyor. Mutasyona da benzeyen kimyasal değişim arkadaşlar. Maddenin iç yapısı. Mutasyonda ne oluyordu? Genin yapısı değişiyordu arkadaşlar. Modifikasyonda ise genin işleyişi, dış görünüşü değişiyordu. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi fiziksel değişim sadece birbirine benzetmeye çalıştım. Hemen okuyalım. Buğdaydan un elde edilmesi maddenin sadece şekli, görünüm, renk gibi dış görünüşünü değiştiren olaylara fiziksel değişim adı verilir. Maddenin fiziksel değişimi arkadaşlar iç yapısını değiştiren, yani maddenin fiziksel görünümü yanı sıra iç yapısının da değişmesi, yani kimliğini değiştiren olaylara da biz kimyasal değişim diyeceğiz. Yani yeni nesil sorularda bu şekilde tanımlar veriliyor, ifadeler veriliyor, paragraf veriliyor, yorum veriliyor. Sizden de onu alıp değerlendirilmeniz isteniyor. Arkadaşlar burada direkt ne yapmıyor? İşte aşağıdakilerden hangisi kimyasal değişim de diyebilirdi ama biz size bilgiler de veriliyor. Onu da belirtelim. Aşağıdakilerden hangisi kimyasal değişim örneğidir diyor. Şimdi bakalım örnekler arkadaşlar. İlk örneğimiz suyun buharlaşması. Burada suya muya bakmayın, buharlaşmaya bakın. Buharlaşma. Arkadaşlar hal değişimi olaylarının buharlaşma, erime, donma, kaynama, yoğuşma, süblimleşme, kırağılaşma, bunların hepsinin fiziksel değişim olduğunu ne yaptık? Daha önceki derslerimizde belirttik arkadaşlar. O zaman buharlaşmaya ne diyoruz? Fiziksel değişim diyoruz. B şıkkına bakalım. Altından bilezik yapılması. Bakın altından bilezik yapıyor. Altına şekil veriyor. Altının görünümünü değiştiriyor.
Altın ne yapıyor? Bilezik yapıyor. Altından bilezik yapma veya yüzük yapma. Bu şekilde kolye yapma. Bunlar fiziksel arkadaşlar. Sadece altının dış görünüşü değişiyor. Şeklini değiştiriyor. Görünümünü değiştiriyor arkadaşlar. Bunun da fiziksel değişim olduğunu söyleyebiliriz. Kumdan cam yapma. Bakın kimyasal değişimi anlatırken kimlik değişiyor dedik. Yeni bir madde oluşuyor. Fiziksel değişimde yeni madde oluşmuyor. Şimdi hocam işte bilezik oluştu. Ama neyden oluşuyor o bilezik? Altından. Altının iç yapısı değişti mi? Hayır. Kimliği değişti mi? Hayır. Sen onu satarken o bileziği gümüş diye mi satıyorsun? Hayır. Altın diye satıyorsun. Sadece dış görünüşü değişti. İşlemesi değişti. Onun dış görünüşü değişti. İç yapısı değişmedi. Ama kum apayrı bir şey, cam apayrı bir şey. Yeni bir madde oluşmuş. Cam oluşmuş. Yeni madde oluşumu var. Yeni madde oluşmuşsa arkadaşlar buna kimyasal değişim diyeceğiz. Ceyhan cevabımız oldu ama Denizli'ye de bakalım. Bakırdan tencere yapma. Az önceki altından bilezik yapma gibi. Bakırdan tencere yapıyor. Sadece ne yapıyor? Şeklini değiştiriyor. Burada da fiziksel değişim. Bakırdan tabak yapma. Bakırdan çanak yapma. Bakırdan işte kolye yapma. Bu şekilde sadece maddenin arkadaşlar dış görünüşü değişiyor, görünümü değişiyor, şekli değişiyor. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacak. Evet. Sıradaki örneğimiz arkadaşlar fiziksel ve kimyasal değişimle yine ilgili son örneğimiz. Nisa ve annesinin havuçlu pasta bir de salatalık turşusuyla arkadaşlar ya salatalık turşusu yaparken gerçekleştirdikleri işlemleri aşağıda sıralayıp vermiş. Bizden de bu işlemlerin fiziksel mi yoksa kimyasal mı olduğunu yanlarına yazmamızı isteniyor arkadaşlar. Şimdi Nisa ve annesi ne yapmış? Bakın biri de ne yapmış? Havuçlu pasta yapmak için havuçları rendelemiş. Rendelemek, parçalamak, kesmek neydi arkadaşlar? Fiziksel, evet. Rendelenmiş havuçların bir süre sonra karardığını görüyor. Havucu ne yapmış? Kararmış. Hatırlarsanız gümüşün kararması örneğini verilmiştik. Ne yapıyor? İç yapısı bozuluyor arkadaşlar. Yepyeni bir madde oluşuyor. Kararma kimyasal arkadaşlar. Buna da değinelim. Pastayı fırına koyup pastayı pişirdiler. Pişirmek, haşlamak, bunlar kimyasal. Pişirmek. Evet. Yepyeni bir madde oluşuyor, pişiriyor arkadaşlar. Turşu yapmak için salatalıkları doğradı, kesti, doğradı, parçaladı. Bu da dış görünüşünü değiştiriyor. Salatalık patatese dönüşmedi arkadaşlar. Yine aynı salatalık, sadece Dış görünüşünü değiştirdi arkadaşlar. Devam edelim. Su, sirke, tuz ve salatalıkları kavanozda karıştırıp mayalanmasını bekledi. Ne yapmasını bekledi? Mayalanma. Mayalanma kimyasal arkadaşlar. Ne yapmıştık? Hamurun mayalanması örneğini vermiştik. Burada da ekmek yapımı, o da bir mayalanmaydı. Orada da yine bir kimyasal değişim olduğunu belirtmiştik arkadaşlar. Burada anahtar kelimeler bizim için önemli. Dikkat ederseniz altını çizdim. Siz de bizim anlattığımız o konu anlatımda o anahtar kelimeleri fasiküllerimizde de zaten mevcut. Fasiküllerimizi ücretsiz dağıtıyoruz. Onu da söyleyelim burada. Bizi ilk defa dinleyen birileri varsa onlara da ücretsiz bir şekilde fasiküllerimizi PDF şeklinde ne yapabiliriz? Kendilerine verebiliriz arkadaşlar. Orada fasiküllerimizde bu kelimelerin hepsini ne yapmıştık? Tek tek belirtmiştik. Bunları bildiğiniz takdirde yanlış yapma ihtimaliniz azalıyor arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Bir sonraki videomuz kimyasal tepkimelerle ilgili videomuz olacak. Soru çözümü. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, altına yorum yazmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.